Biz kuru sıkılan sıkmıyoruz, gerçek silahlar patlıyor bizde.
Sony. Wow, yalan söyleme bebek, bu fark edilir. Odam sanki otopark, bütün motorlar park edilir. Ufuk Beydemir değilim, okumam Maytenini. Benim adım Ege Ünlem, okuyorum Ayben'ini. Wow, fazla kötü rapçilerin dengisin. Kahverengi değil bro, kahverengisin. Hahav. Eğer hala babandan para alırsan sen benim gözümde annenin pezevengisin. Wow, küfür ettim sever dedi ülkem beni. Şeker satıp para yaptı agam Murat Ülker gibi. Okey bilmez ama diyor taşralıyım. T H C partisi
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
kadın kolları başkanıyım. Paran kirli bro, parla parla bitmedi. Nasıl bir mahalledesin lan, anlat anlat bitmedi. Aw, nerelisin dedim, dedi bebekteyim. Bebekteki fotonu gördüm, kaltak erekteyim.
Lan ne aman adam oğlum, üçüncü posta üçüncü posta geri zekalılar.
Giden gelir kalan
Alın lan ağzınıza. Al lan ağzına, al lan ağzına, ağzına al ağzına. Verdim ağzına, al ağzına. Al al senin ağzına verdim.
gece boyu grup sanki M F Ö. Giden gelir.